Hadi bakalım, artık girdik sayılır bence.
Hazırız.
Yalnız beni kitledi parça.
Evet ya, böyle ben de bir hipnoz oldum.
Müthişmiş. Üstüne çok iyi bir beat girseydi.
Harika bir parça. Harika.
Bir saniye. Neyse geçti artık. BPM'ine bakacaktım.
Ha.
BPM mi?
Hemen bakalım bir saniye.
Bak.
Bak buna da halay olur ha.
Bir yerellik var parçada.
Bunda da halay olur.
Bir uzaylılık var.
Evet.
Bir saniye.
Bir yerel bir uzaylı parça.
Ondan dolayı zaten 120 BPM.
Çok iyi club parçası olur diyorsun.
Evet.
Aynen.
İyi hadi bakalım.
Biz şu an yayında mıyız?
Evet, yayındayız.
O zaman herkese merhaba.
Ve konuya giriyorum hemen.
Merhabalar Cuma akşamından.
Konu şu. <clears throat> Şimdi ben de bazı şeyler tekrara giriyor. Daha önceden dinleyen varsa kusura bakmasın. Ama ben çok seviyorum bunu. O yüzden anlatacağım.
Bir keresinde bir aktivite oldu. Yarıştırdılar bizi. Böyle bir aktiviteye katıldık. Birdenbire bizi bir oyuna soktular. Şimdi arkadaşlar kaynaşma oyunu. Buzları kırma oyunu. Hayda şimdi. Herkese bir kağıt veriyorlar. Kağıtta bir takım insan özellikleri yazıyor. Mesela yurt dışına çıkmış bir insan özelliği. İngilizce bilen ya da ne bileyim işte evcil hayvanı olan, ne bileyim. Böyle bir sürü özellik var. Amacın şu. Herkesi dolaşıyorsun, tek tek soruyorsun. Mesela senin evcil hayvanın var mı? Evet derse Gökhan diye yazıyorsun o kutunun içine evcil hayvanı olanların ismini. Amacın kutuların içinin hepsini isimlerle doldurmak. Bütün kutuların içine bir isim yazabildiğin anda bitirdim ben kağıdımı doldurdum diyorsun ve yarışmayı kazanıyorsun.
Hı hı.
Oyun bu. Elimdeki kağıtla böyle o şey diyeyim, bir sürü insan. Herkes birbirine bir şeyler soruyor. Ve fakat yani ben ne yapacağım o yarışmayı birinci olup ne yapacağım Allah aşkına <laughs> yani onu birinci olup ne yapacağım ben Allah aşkına? Çok sıkıcı. Beni motive eden şey ne? Bu sefer ne yaptım biliyor musun? O kağıda baktım. Bana uyanları buldum. Ben mesela 4. 5. 6. 7. kutularda bana uygun. Ne yaptım biliyor musun? Herkese durdurdum.
Hı.
Beni dedim. Beni şu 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 kutulara yazabilirsin. Herkese hızlandırdım o anda. Yani ben kendi kağıdımı doldurmayı bırakıp herkesin kendi kağıtlarını daha hızlı doldurmaları için yardımcı olmaya çalıştım. Bu önemli bir hikaye. Onurcum gitti.
Evet.
Ama bu önemli bir hikaye. Yarışmayan yarışmacı olayı çok önemli. Oyundan çıkıp oyun kurucular arasına katılmak ya da daha doğrusu oyunda rekabet edenlerden çıkıp oyunu oynayanlara yardımcı olmak, onlara bir çözüm sunmak her zaman daha mantıklı.
Hı hı.
Ve bunu yapabiliyorsan, böyle becerin varsa, imkanın varsa bunu yapmak daha mantıklı. Niye? Sen bu şekilde oynarsan oyunu, kazanmak için değil, kazandırmak için oynarsan, senin yardımcı olduğun kişilerden bir tanesi birinci oluyor. Ve bir dahaki sefer sana daha çok ihtiyacı var. Bir dahaki oyunda, bir dahaki oyunda falan. Sen oyunu kaybettin gibi gözükürken bütün oyuncuları kazandın. Yani çünkü sen kazanmış olsaydın oyunu bir sürü rakibin olacaktı. Ama şimdi oyunu kaybettin ama bak bir sürü dostun oldu. Ve esas kazanmak oyunu kazanmak değildir. Esas kazanmak insanları kazanmaktır. Her zaman. O yüzden de yarışlarda Yarışa katılma o kadar çabuk. Eğer yarışa katılmak yerine diğer yarışanlara yol verebiliyorsan, daha doğrusu imkan verebiliyorsan, önce bir o imkanın var mı? O varsa onu kullan. Yarışma.
Benim yarışma ile ilgili iki tespitim var. Birincisi yarışma zaten adı üstünde yarışma. <laughs> Tamam mı? <laughs> Yayın öncesinde söylediğim şey bu. İkincisi de yarışmada sadece kasa kazanır. Şimdi özellikle ben tabii yani girişimcilik yarışmaları var mesela.
Evet.
Ya müşteri değil bir şey değil yani niye mesela katıldıklarını ben hala anlamış değilim.
Evet.
Dolayısıyla bu yarışma olayına her zaman karşıyım yani.
Bir şeyin ödülünü almaya çalışırsan, sen ödül almaya çalışırken esas o ödülü veren kuruma muazzam bir hizmet ediyorsun.
Evet tabii canım. Aynen öyle. Evet.
Yani herkes Oscar almaya çalışırken o akademi hangisi ise film akademisi, sinema akademisini yücelttikçe yüceltiyorsun.
Hı hı. Orası kazanıyor.
Bu kafayı öğrendiğimde ben de bir ara Edelkron ödülleri verelim kafasına gelmiştim.
<laughs>
Edelkron ödülleri verelim abi. Yani onlar ödülü alınca ben bu ödülü aldım diye gösterdikçe Edelkron reklamı yapacaklar yani. Sonra niye yapmadık? Yaptık, biraz yaptık, biraz yapmadık.
Ben de bu kafaya sinir oldum diye
Ya oyunu oynama, yarışma, yarıştır. Yarıştır, yarışanlara yardımcı ol. Onlar sana yardımcı olsun.
işte ben de mesela bu kafaya sinir oldum diye ben tam tersi yarışma düzenlemedim ama orada kurum yüceldi falan. <laughs> Sonra yani kendi bacağımıza sıkmış olduk yani, anladın mı?
Nasıl?
Yarışma düzenleseydik mesela girişimcilik yarışması falan.
Hı hı.
Ama yani yine özünde şey gerçekten de hani müşteriye hizmet etmiyor yani yarışmacı orada kuruma hizmet ediyor.
Doğru bak, yarışmacı adı üstünde kendisi için orada yani.
Evet.
Bu da kötü bir şey ya, bu kadar basit, kötü. Yani yapmamak lazım. Bu konu bu kadar. Şimdi geçen yine bir sosyal medya paylaşımında gördüm. Warren Buffett'la hayatınızı değiştirmek ister miydiniz diye soruyor birisi. Warren Buffett dünyanın en zenginlerinden bir tanesi. Kim istemez? Ama bir yana adam 90 yaşında. Dolayısıyla yani Senin hiç o kadar paran yok. Onun çok parası var. Ama yine de hayatlarımızı değiştirmek istemeyiz. Demek ki elindeki para olmayan ama işte o gençliğin ve o potansiyelin o milyarlardan daha değerli, değil mi?
Evet.
Bu garip bir şekilde ne kadar servet sahibi olduğumuzu fark ettiren çok harika bir paylaşımdı. Paylaşım yapan kişiye referans veremiyorum. Çok üzgünüm bu konulardaki özürlüğümden dolayı. Lütfen mazur görsün. Ama gerçekten çok beni de dedim bak bazı şeyler ne güzel ifade edilebiliyor. İnsanların elindeki fırsatı, nasıl bir zenginlik sahibi olduğunu, bir potansiyel, servetten daha büyük servet, potansiyel sahibi olmak. Önünde zamanın olduğunu bilmek müthiş bir şey. O yüzden de hepimizde de, yani çoğumuzda da bu var. Çoğumuzda da bir şeyler var. Onu fark ettim. Öyle bir hoşuma gitti yani paylaşmak istedim. Chat'e bakacağım sizden de bir şey gelmiyorsa. Geçen konuyla ilgili umut duygularını paylaşmış. Yarışma, yarıştır diye. Ama biraz vahşi kapitalist bulmuş bu yaklaşımı. Yarışma, yarıştır. Yarıştırmak kapitalistse yarışmakta nedir? Bence yarışmanın da başka bir kötü tarafı var.
Kapitalisti yüceltmektir.
Yarışmak da bence bana bencilce, egoistçe geliyor.
Aynen. Bence de. Bana da öyle geliyor.
Yarıştırmak da kapitalist. Ne yarışacaksın, ne yarıştıracaksın demek. Yaşayacaksın. Neyse öbür konuya geçmeye çalışıyoruz. O da Acun kafası diye yine bir başka yorum gelmiş. Hala geçmiş konuda mı konuşuyoruz?
Biz acaba dünde miyiz?
Warren Buffett'la hayat değiştirmek. Warren Buffett'la hayat değiştirmek konusunu irdeliyorduk. Ha sonra sen demiştin değil mi? Warren Buffett da yalnız cimri adamın teki diye.
Aynen öyle. Acayip cimri bir adam. Yani cimri değil de hayır yani hayat görüşü böyle işte lüks arabalara bineyim falan filan gibi değil.
Nasıl yani? Nasıl cimri? Nasıl bir arabaya biniyor?
Eski işte 65-70 model bir Volkswagen'e biniyor. Evi de böyle 80-90 bin dolarlık bir tek katlı evde yaşıyor ama
Elon Musk da evi barkı satmış. Malı mülkü yok.
evet.
Onur sen buna ne diyorsun?
Ama onun ondan dolayı değil tabii.
Nasıl? Şimdi çünkü Onur'un çok sinir olduğu şey paran varsa harcayacaksın abicim.
Hı hı.
Yani böyle aşırı paran olup böyle eski püskü araba, küçük mütevazi ev, o zaman o paranın hakkını veremedikten sonra kazanma o parayı diyor.
Aynen öyle diyorum yani. Kimsenin hakkını sistemden gasp etme diyorum. Yani yaşayacak olan adama çünkü gasp ediyorlar. Neyse. Yani şey değil, para sonsuz, o da bir bakış açısı ama neyse. Elon Musk'ın olayı Aslında biraz Kaliforniya ile. Kaliforniya'nın regülasyonları, vergisi, durumu ve o tarafa biraz yeni bir Amerika yaratıyor şu anda. Olay o. Yani şimdi Amerika'da biliyorsunuz batısı var, doğusu var. New York tarafı ve Los Angeles tarafı. Bunlar iki kutup. Elon Musk bütün bu kutupları bir kenara koydu. Üçüncü şeyi daha büyük bir kutup. O da Texas'a gitme kararı aldı. Bütün Texas zaten en büyük fabrikayı Amerika'daki Gigafactory'de Texas'a açıyor. Aynı zamanda orada büyük bir arazi aldı. Şey de orada biliyorsunuz. SpaceX de orada.
Hı hı.
SpaceX, Tesla ve büyük arazilerde de geleceğin şehrini kurmak üzere gitti komple.
Yeni nesil şehir kuracak, evet.
Bir de Los Angeles'ta evler çok pahalı.
O yüzden Warren Buffett'la karıştırmayın diyorsun Elon Musk'ı.
O evleri sattı. O mütevazi bir yaşantıya geçmek değil, insanlığa yeni bir yaşam geleceği ve ufku tasarlamak için gitti.
Evet. O yüzden parayı çatır çatır harcıyor aslında Elon Musk.
Ama yani sonuç olarak şu anda yine 100 metrekare yerde yaşıyor yani minnacık tuvaleti.
Olsun, parasını harcıyor. Yani yeni yeni ama Warren Buffett da deli gibi parasını yeni yatırımlara harcıyor. Galiba belli insanlar şey diyor. Yani ben kişisel olarak yaşamak için paramı kullanmayacağım. Yeni şeylerin kurulması, inşa etmesi için ben paramı harcayacağım diyor.
Ama biri yeni şeyleri kendi fikrediyor ve onu finanse ediyor.
Öbürü de başkasının fikrini finanse ediyor ama olsun, yine
Evet.
Çok acayip bir şey söyleyeceğim.
de bir şekilde bir hayallerin gerçek olmasını sağlıyor.
Şimdi bak çok çok acayip bir şey söyleyeceğim. Warren Buffett her sabah McDonald's'a uğruyor, tamam mı?
Ya Gökçe yapma gözünü seveyim, evet.
Oradan içecek alıyor. Eğer borsa iyiyse 4 dolarlık içecekten alıyor. Borsa o gün iyiye doğru gidiyorsa. Eğer borsa kötüye doğru gidiyorsa Warren Buffett 3 dolar 3 dolarlık içecek alıyor.
Kim bu? Hadi be.
Adamın böyle bir huyu var, tamam mı? Bunun hiç vazgeçmiyor.
Hastalığı var diyelim.
Aynen.
Hastalığı var. Gitsin tedavisini olsun. Allah ona acil şifalar versin.
<laughs> Yani
Ama şöyle bir şey var. Birazcık hani şuna hak verdim. Bu ödül mekanizmasıyla, ceza ödül mekanizmasıyla borsada yapacağı o günlük hamlesinde ilgili belki kendine bir güdüsel bir düzeltme yapıyor olabilir.
evet, bak bu da var, doğru.
Bazen bak şimdi adam multi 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 milyarder böyle hareketler yapıyor ve küçük kararları çok büyük şeylere tekabül edebiliyor. Şimdi bir de bu küçük ve bu insanların mesela senin başka konuya gireceğim buradan. Sen dedin ya bana hakimler,
Hı hı.
onu anlatsana hakimlerle ilgili. Ben buradan Warren Buffett'a bağlayacağım.
Evet, bir araştırma var. Hakimlerin kararlarının ne zaman verdiklerine bakıyorlar. Olumsuz kararların çoğu, yani olumsuz kararlar daha doğrusu öğle yemeğinden hemen önce açlık zamanına denk geliyor.
Olumlu kararlarda işte akşam üstüne doğru. Yani yemeği yedikten sonra daha doğrusu.
Ve bu bilimsel değil mi?
Ama bu bilimsel, bunun glikozla alakası olduğu savunuluyor.
Aynen. Karnın açken sen sen değilsin, az solist gibi olursun diye reklamda yapmamıştım Snickers. İnsanın sinir stresi yüksek oluyor karnı açken.
Evet.
Hakim bak sırf karnı aç diye orada 2 yıl ekstradan cezayı yapıştırıyor.
Aynen.
Sen orada 2 yıl daha sırf o karnı aç diye bir de ekstradan oturuyorsun.
Halbuki evet. Halbuki oradaki adam Snickers'ı verse hakime.
Aynen.
Aynen.
Hakim bey dese, yapma
<laughs>
<laughs> Takım elbiseyle kravatla şey yapacağını bir de
etme dese.
Evet.
Snickers masasının üstüne böyle çeşit çeşit
Bu
Şeker hastasıymış.
döşese.
arada müthiş bir Snickers reklamı.
Kan şekeri.
Yani Amerika'da çünkü bu tarz reklamlar mümkün.
Ha.
Hı.
Ha şöyle bir şey var. Yani bilimsel olduğu için biz bunu böyle konuşabiliyoruz.
Hı hı.
Ama bir yandan da o zaman hakimlerin falan kan şekerinin devamlı ölçülmesi falan lazım.
Evet.
Karşındaki insanın hayatıyla ilgili bir karar veriyorsun. Ama hakimlerde de bak gördüğün gibi bazı insanların elinde öyle güç var ki o küçücük hayatındaki detaylar, işte sabah birisiyle kavga etmiş olması, trafikte geç kalmış olmasının kümülasyon birikimleri bir şeyleri tekabül ediyor. Warren Buffett'ta da yani o gün karnı aç oluyor, hop yanlış şirkete yatırım yapıyor. O gün keyfi yerinde ya şunlara da 3-5 atalım diyor, bir şeyler olur falan diyor. Bir şeyler böyle şeyler, bu da kafayı yedirtiyor insana.
Evet, şekerin yani kararlara acayip etkisi var. Özellikle yani şekerin yetmiyorsa daha böyle sezgisel kararlar vermeye başlıyorsun, rasyonel kararlar veremiyorsun ve bu bilimsel olarak ispatlanmış. Yani birisine evet cevabı almak istiyorsanız aslında böyle öğlen işte tatlısını matlısını yedikten sonra falan yemeğini yedikten sonra onunla diyaloğa geçmek daha mantıklı.
O zaman şeyden mi geliyor? Misafirliğe giderken tatlıyla gitmek oradan mı geliyor?
<laughs> Olabilir yani.
Tabii.
De,
E tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
bak mesela tatlı yiyelim tatlı konuşalım buradan gelmiş olabilir.
Sadece oradan gelmiyor ama özellikle böyle hani karşıdakini ikna etmeye yüze gittiysen, ha kız istemeye giderken o yüzden tatlıyla gidiyorsun ki yani böyle alma şansımız artsın.
Tabii canım. Aynen.
Oradan oraya bence o kadar düşünmüyorlardı ama neyse. Evet, o zaman bize verilen süre
Ne oldu?
17 dakika olmuş sadece.
Aa, 3 dakikamız var.
O zaman 3 dakikalık bir konu var mı? Chat'ten bakalım.
Var hemen. Arada hemen bulmaya çalıştım. Notlarımı inceliyorum da. Hiçbirisi zevkli değil. Bulamadım. Ya bazı konular var.
Hı hı.
Ne zaman gireceğiz bilemiyorum. Hiç yeri ve zamanı değil deyip hep atlıyorum. Diyorum ki bu
Bir tane deneyelim.
Tehlikeli konular mı? O açıdan mı diyorsun?
tehlikeli konu mesela. Nedir ki tehlikeli konu?
İşte yani tehlikeli konu yani siyasi hiç böyle yani siyasi işte Türk var
Bir örnek ver. Daha tehlikeli, daha tehlikeli bir şey yok mu ya? Siyasiden şey yapmayız biz.
Siyaset ne abi?
daha ahlaki böyle.
Hadi neyse, yine girmeyelim, başka zaman gireriz. Ben bugün Twitter'da da paylaştım, bir video izledim.
Hmm.
Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu'nda gece 2.30'da bir seçim yasasının düzeltilmesiyle ilgili tartışılıyor. Mecliste değil, bu komisyonda tartışılıyor. Orada çok ilginç, hararetli bir tartışma izledim. Tartışma da değil aslında, tek yönlü bir sözlü eleştiri. Ondan sonra öyle, onu da hemen Twitter'da paylaştım. Gayet siyasi bir şey. Ben orada ama ilk defa böyle nefes almadan takır takır çok güçlü argümanlarla bir cümlesini bir daha tekrar etmeden böyle müthiş anlatım çok az var. Yani iki cümleyi bir araya getirmek konusunda yani işte zaten hepimiz biraz, ben de hepimiz bir şey halindeyiz ya. Öyle sıkıntısı olmayan insanları gördüğümde böyle akıyor ya, böyle takır takır. Ve doğaçlıyor bir yandan yani. Ben böyle insanların bir süper gücü var. Bu insanlar neler yaparlar neler yani. Çünkü o kadar hazırız ki iyi konuşanları dinlemeye. İyi konuşanları dinlemeye bu kadar hazırız. O yüzden iyi konuşabilen insanları görünce hayran oluyorum yani. Öyle bir şey. O Twitter'da var benim hesabımda, izlemek isterseniz.
Ben de korkuyorum biliyor musun? Ben de tam tersi korkuyorum. İyi insan dinlediğimde inandırıcılığı yüksek ya. Hep böyle aklımdan diyorum ki acaba bir yerde bir yanlış var mıdır yani çok çok acayip ikna oluyorum şu anda hani direkt inanmayayım bari falan diyorum yani.
Fazla mantıklı geldi diyorsun ha.
Fazla fazla mantıklı yani çünkü şimdi iyi konuşma iyi mantığa dayanmalı. Oradaki zaten milletvekili kadın da yani mantığa oturtuyor konuşmasını ve çok iyi bir şey oturtuyor.
Duyguya da güzel bir şey yapıyor.
Aynen öyle ama sonuç olarak bir mantık var. Ya aslında şey yani hani logos, etos, patos diye bir olay var.
Çok hoşuma gitti onu o yani.
Mantık olacak, duygu olacak.
Ha.
Bir de sen de aynı zamanda güvenilir bir insan olacaksın ki bu üçünü bir konuşmaya sokarsan acayip insanları etkilersin diyor yani.
Ha. Mantıklı konuş, duygulu konuş ve güvenilir ol.
Aristoteles galiba diyordu.
Bunu yaparsan her şeyi yaparsın.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Duygulu konuş, mantıklı konuş, güvenilir ol. Biz de buna çalışıyoruz ama bakalım daha neresindeyiz. Alabora halen geçen konuyla ilgili şu duygusunu aktarmış. Amaç mutlu olmaksa Warren Buffett çok mutluysa sıkıntı yoktur demiş.
Mutluluğu da bir başka bölümde yine hafif bir girip çıkmıştık. Ama bizim için verilen süre sona erdi. Ben de o zaman şu hafif meşrep eğlenceli şarkıyla size veda ediyoruz. Değil mi?
Evet.
Olur olur.
Sen çok az konuştun bugün ama.
Bazen öyle.
Onur her zaman öyle bir tarzda. Çizimine devam ediyor Onur. Ama yakında çizimin lansmanı var değil mi Onur?
Var var. Az kaldı.
Hadi o zaman. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Çıkamadım. Gülşen, yarın konuşacağız bu konuyu.